Efendim herkese merhabalar. 1 Eylül Pazartesi günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün Ankara'da çok ciddi bir tartışma başlamış vaziyette. İlk işaret fişeğini aslında Adem Metan attı. Süleyman Soylu'ya Erdoğan sonrasını sordu. Bu bugüne kadar iktidar cenahından herhangi bir gazetecinin herhangi bir ortamda herhangi bir şekilde böylesi bir figüre, yani Süleyman Soylu gibi yıllarca İçişleri Bakanlığı yapmış bir figüre böyle bir soruyu sormak hadsiz ve yersiz olarak addedilirdi. Oysa ki hiç de tepki çekmedi ve Adem'in yani iktidar içindeki ilişkilerini, gücünü bildiğim için de bunun bir tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Daha enteresanı Süleyman Soylu'nun bu soruya yanıt vermesi müstehsi bir şekilde gülerek, yani Tayyip Erdoğan neyi işaret ederse ben onu desteklerim diyor olması çok enteresan. Şimdi arka arkaya bir takım yazarlar benzer şekilde ifadeler dile getirmeye başladılar. Şimdi bu olayı biraz bu işte Aslan'ın tutuklanma hikayesi, oraya çekilen operasyon, yani devlet içinde bir kanatlar çatışması olduğunu hep söylüyorum ya. Ve bu Kürt süreci, açılım süreci aslında Erdoğan tarafından patinaj yaptırtılıyor. Çünkü muazzam tepki çekmiş vaziyette ve onun aslında bir kez daha seçilebilmesi için gerekli anayasa değişikliğini yapacak o çoğunluğu mecliste bulmasını hukuken imkansız kılan bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Dolayısıyla şöyle bir senaryo dillendiriliyor. Yani Erdoğan eğer seçime gidemezse, kaybederse bütün her şey ellerinden kaçar gider. Ancak şimdiden bir hazırlık yaparsa ve bir ismi ortaya koyarsa ve onu desteklerse iş değişebilir. Bu son olasılık, son bir senaryo olarak pişirilen bir hikaye. Şimdi bakın, gemiyi önce fareler terk eder derler. Çok enteresan. Cem Küçük bugün bir yazı yazdı. Türkiye'nin geldiği durum diye. Bakın Cem Küçük yazıyor bunu. Yanlış anlamayın. Sözcü gazetesinde işte ne bileyim muhalif bir yerde bir kanalda muhalif bir gazeteci değil. İktidarın en yakınındaki hem de tetikçilik yapan bir isim çıkıyor. Türkiye'nin geldiği durum diye yazı yazıyor ve açık açık bakın ne diyor. Piyasalar kan ağlamaya devam ediyor. Dün iki haber gördüm. İçimi acıtan iki tane haber gördüm diyor. İçimi acıtan. LC Waikiki, DeFacto, Mavi Grup gibi giyim firmalarına üretim yapan Çözüm Yapı Grup mali sıkıntılar sebebiyle konkordata ilan etti. İşte Bodrum'dan Gümbetli Ahmet olarak bilinen iş adamı borçlarını ödeyemediği için intihar etti. Faizler yüksek, piyasada para sıkıntısı var. İflaslar ve konkordolar bitmek bilmiyor. Allah Allah. Sosyal hayata gelince kurşunlanma ve cinayetler çok arttı. 16-17 yaşındaki çocuklar 200-300 bin liraya adam vuruyor.
Allah Allah. Şimdi Cem Küçük bunu yazıyor. Dönüyorum. İktidara yakın. Ne yakını? Yani tamamen tetikçi Yeni Akit Gazetesi. Yüksel Tokur. Diyor ki Erdoğan çok yoruldu. Ailesine ve kendine zaman ayırsın. Arkadaşlar bu adamlar bir yerden talimat almadan bunları yazamaz. Yazamaz. Böyle bir dünya yok. Sen kalkacaksın bu kurulu düzende iktidar medyası içinde döneceksin, Erdoğan yoruldu. Biraz dinlensin. Allah Allah. Peki nereye bağlıyor? Diyor ki hem o koca çınar yıkılıp gitse bile mutlaka yerini dolduracak bir fidan yetişmiştir. Fidan. Ne fidan? Hakan Fidan. Hakan Fidan belli ki bu haberi yazdırtıyor. Bak kanatlar arasında. Şimdi geçen gün bu Aslan operasyonu olduğunda bütün bu yapı içinde çok önemli bir isim. Çok önemli bir isim. Aynen şunu söyledi. Dedi ki Serdar Bey, Aslan'ın sahibi, genel müdürü, burada yapılan FETÖ'cülük suçlaması son derece yanlıştır. Ben bu adamları tanırım, beraber de çalıştım. Kesinlikle FETÖ ile alakaları yok. Yani %1 ihtimal belki ama inanmıyorum, imkan ihtimal yok. Peki ne bu? Çünkü birileri operasyon çekiyor. Operasyonu kim kime çekiyor? Şimdi bu çok önemli. 7 milyar dolarlık bir pastadan bahsediyoruz. 7 milyar dolar savunma sanayinde. Ve bunun tepesinde Bayraktar ailesi oturuyor. Selçuk Bayraktar oturuyor. Ve Selçuk Bayraktar çok net bir şekilde devletin en önemli kesimini yöneten bir adam. Ve hazırlığını ona göre yapıyor. Ona göre sosyal medyayı kullanıyor. Şimdi Hakan Fidan'a bakıyorsun, ona göre TikTok videoları çektiriyor. Altına Kurtlar Vadisi müziği koyuyor. Dönüyorsun, Bilal Erdoğan çıkıyor, toplantılarda konuşuyor, ziyaretlerde bulunuyor. Bunların sosyal medya planlamasını yapıyor. Bir ekip çalışıyor. Yani belli ki Erdoğan bir alternatif senaryo olarak tamam kardeşim bizim bu aileyi, bu yapıyı, çünkü Erdoğan öyle bir adam. Yani bütün bu yapıyı kuran, yöneten, dizaynını yapan adam işin iyiye gittiğini görmüyor. Ve bu çok yakın zamanda bu kırılma olacak. Israrla söylerken ben bunu söylüyorum. İyiye gitmiyor. Bunu toparlayacak bir hazırlık içine girdiği belli. Yoksa kalkacak Süleyman Soylu, Adem Metan'ın programında Erdoğan gülecek böyle. Erdoğan kimi işaret ederse ben onu desteklerim. Cem Küçük çıkacak, ekonomi felaket, hemen bir şeyler yapılması gerekiyor yazısı yazacak. Akit Gazetesi'nde Hakan Fidan'ı destekleyen yazılar çıkacak. Şimdi bu arada bence çok daha önemli bir gelişme. İktidar içinde özellikle bu süreçle ilgili çok ciddi sıkıntı var. Çok ciddi. İlerlemiyor. Bakın bir hafta izin yaptı bu çalışma grubu. Fakat Mehmet Uçum ki şu anda Erdoğan'ın baş danışmanı belki ama bütün bu yapıdaki en kritik isimlerden biri ve kalktı bugünkü açıklamasında çok önemli bir şey söyledi. Bakın diyor ki Bu çözüm süreciyle ilgili olarak. Bu bir çözüm süreci değil, bir geçiş sürecidir ifadesini kullanıyor. Fakat bence en önemli ifadesi şu. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 66. maddesi etnik ve dini aidiyetine bakılmaksızın Türkiye Cumhuriyeti'ne hukuken bağlı olan herkes Türk vatandaşıdır ifadesi şeklinde değiştirilebilir diyor. Şimdi bir dakika. Biz ne diyoruz? Anayasanın 66. maddesine dokundurtmayız. Doğru mu? Dokunamazsın kardeşim. Sen bu tanım üzerinde oynayamazsın. Uçum'un getirdiği öneriyi diyelim. Anayasa hukukçularına sordum. Diyorlar ki burada çok önemli bir şey yapıyor. Çok farklı bir yaklaşım sergiliyor. Türk kavramını bunların oluşturduğu o çatışma var ya, etnik ve dini kavramlar sokmaya çalışıyorlar. Bununla oynamaya çalışıyorlar. Bunun altındaki taşı çekiyor. Taşı çekiyor alttan. Diyor ki Türk kavramını etnik ve dini kavramlardan arındırıyor. Daha da tepeye koyuyor. Ve daha önemlisi Türk kimliğini değil Türk vatandaşlığını tanımlıyor. Bu çok önemli. Yani hukuki bağı merkeze koyuyor. Etnik ve kültürel referansları dışarıda bırakıyor. Dolayısıyla bu tartışmaya buradan girmeye çalışan herkesin elindeki kartı alıyor. Öyle bir hale getiriyor ki bu açıklamayla. Bunu bu tartışmalara bile giremeyecek şekilde çekiyor buradaki etnik vurguyu, hukuki vurguyu koyuyor. Hukuki olarak bağlıyor seni. Yani aslında getirdiği şeyle bizim şu anda bir takım aklı evvellerin işte Türk, Kürt, Arap, kol kola bilmem ne diye konuşuyorlar ya, hani Erdoğan'ın söylemi. Erdoğan'ın söyleminin altındaki kartı çekiyor. Net bir şekilde. Ve çok önemli, etnokültürel boyuttan arındırıp sivil hukuki bir düzleme çektiği için de tartışacak bir şey kalmıyor. Bitti. Dolayısıyla bu olur olmaz ama bundan sonra bu tartışmalar çıktığında, bu cümleyi kullandığında insanlar, bunu kim söylüyor kardeşim? Bu şu andaki mevcut anayasayı yapan adam söylüyor. Yani geçen gün ne dedi? 50+1 muhabbetinde yok dedi. Anayasa değişikliği yetmez. Referandum da gerekir dedi. Bakın her yerden kilitliyor. Dolayısıyla ben bu sürecin Erdoğan tarafından bir yere gidemeyeceğini, varamayacağını görüldüğünü, toplumdaki rahatsızlığın ne boyutta olduğunu görüldüğünün düşündüğünü düşünüyorum. Ve bu haberlerle, bu fotoğrafla bence bir şeyin hazırlığına başladı. Yani bir alternatif senaryo hazırlıyor. Burada mesele o kadar büyük bir kavga ki, yani Bilal Erdoğan'ı mı hazırlayacak, Selçuk Bayraktar'ı mı hazırlayacak, Hakan Fidan'ı mı önünü açacak? Bilmiyorum. Ama burada bir hamle, karşılıklı hamleler Bahçeli tarafından gelebilir. Burada en önemli resimdeki en önemli aktör bence hala Mansur Yavaş.
Dolayısıyla meclis açıldığında haftalardır söylüyorum. Bu ay ısınmaya başlar. Bu ay sonu 4 hafta sonra fokurdamaya başlar. Bütçe görüşmeleri başladığında. Ondan sonra biz bakalım Türkiye'de oturup seyreyleyelim. Bu yazılar, bu söyleşiler boş yere çıkmıyor. Benim gördüğüm budur. Son olarak bu İsrail'in Suriye'de Şam kırsalında yaptığı operasyonun ayrıntılarını biraz bahsedeyim. Çok önemli. Bizim oraya yerleştirdiğimiz bir takım istihbarat dinleme aygıtlarına el koydular. Bu operasyon sırasında bunu görüntülerini çektiler, canlı yayınladılar. Mesajı verdiler yani. Biz buradayız, Şam'ın güneyindeyiz. Yani sizin attığınız her adımın tepesindeyiz. Bu operasyonun içinde İran unsurları da var. Fakat çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu askerlerin başına çuval geçirme hikayesi Süleymaniye'de. Özel Kuvvetler binasına Amerikan birlikleri girdi Talabani'nin adamlarıyla beraber ve tezkere reddinden sonra Amerika'nın Türkiye'ye yönelik, bir NATO müttefikine yönelik en büyük operasyonuydu. Burada bir mesaj verdiler Ankara'ya. Askerlerimizin başına çuvalı geçirdiler ve o fotoğrafı da servis ettiler. Fakat orada çok önemli bir şey vardı. Ben o operasyonda alınan sivillerden biriyle röportaj yapmıştım. Görüşmüştüm yıllar önce. Şimdi o binaya girdiklerinde çok tartışıldı. Yani keşke kardeşim şehit olsaydınız, bu fotoğrafı vermeseydiniz. Özel kuvvetler eğitimi almışsın kardeşim. Çek silahını çatış, ölmen gerekiyorsa da öl. Niye teslim oldun? Çok tartışıldı. Çok suçlandı. Ki ben de açıkçası yani kanaatim şudur. Özel kuvvet olmasına da gerek yok. Sen orada bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusunun bir unsuru olarak bulunuyorsun. Herhangi bir ülkenin hiç fark etmez unsuru gelecek, binayı çevirecek, teslim ol diyecek. Sen de silahını bırakıp teslim olacaksın. Kapıyı kırıp girecek. Yani bu bıçaksa bıçak, silahsa silah, ne varsa saldırırım. Ölüyorsam da ölürüm, ne var? Yani bayrağı temsil ediyorsun. Şuranda senin Türk bayrağı var. Şimdi o operasyonda bizim Aselsan'ın geliştirdiği bir özel kriptolu telsiz vardı. Herifler bu operasyondan sonra bizim askerleri bıraktıktan sonra Amerikalılar o operasyonda el konulan silahları teslim ettiler. Mühimmatları teslim ettiler. Bir tek o kriptolu telsizi teslim etmediler. Yani kendi NATO kapsamında biliyorsunuz bizim iki tane Türk Silahlı Kuvvetleri'nde iki unsur NATO'ya bağlı değildir. Biri Ege Ordu Komutanlığı, biri Jandarma Genel Komutanlığı. Diğerleri entegredir NATO'ya. Fakat bizim Aselsan mesela dün de bahsettik. Savunma sanayi niye önemli? Niye bazı projelerin hassasiyetle korunması gerekiyor? Niye MHK'nin başındaki bir avukat, gerizekalı kalkıyor WhatsApp'tan bu projelerin memlerini paylaşıyor? Şimdi burada büyük bir savaş var. Fakat o tarihlerde bunların, çünkü en hassas şey iletişim. Ve sen bunu kriptolu yapmayı başarmışsın. Seni dinleyemiyor adam. Bak dinleyemiyor.
Bu operasyonda da benim aldığım duyuma göre orada çok hassas, gene yerli bizim yerli mühendislerin geliştirdiği çok hassas kriptolu bir cihaz, dinleme cihazını herifler almışlar. İsrailler bunu alıyor. Diyorlar ki artık bu mal bizde. Ha çözer, çözemez, kırar, kıramaz bilmiyorum. Ama adım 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 Türkiye İsrail'le bir çatışmaya doğru gidiyor. Bakın AK Parti demiyorum. AK Parti iktidarda olduğu müddetçe ben İsrail'le Erdoğan'ın böylesi bir hamleye kalkışacağını düşünmüyorum. Eğer kalkışırsa şöyle söyleyeyim size. Deminden beri konuştuğum bütün senaryoları unutun. Bakın deminden beri anlattığım, konuştuğum bütün senaryoları çöpe atın. Yok Bilal'i hazırlıyormuş, yok Selçuk'u hazırlıyormuş, yok seçilemezmiş, yok anayasaymış. Eğer gemileri yakarsa, yani %1 ihtimal bile vermiyorum. Ama ben olsam bunu yaptırırım. Danışman olsam derim ki kardeşim sen devam etmek istiyor musun Cumhurbaşkanlığına? Çok basit. Çok basit. Tankları talimat ver. Birlikler sınırı geçsin. Şam'a kadar tanklar gitsin. Hava kuvvetleri de desteklesin. İsrail'i söküp at. Golan'ın güneyine at. Gerek yok. Golan'ın güneyine at. Kuneytra'yı al. Kuneytra'ya Türk bayrağını dik. Bitti gitti. Hayatının sonuna kadar ebedi Cumhurbaşkanı. Net. Yapabilir mi? Yapamaz. Geçen gün de söyledim. Ama Erdoğan'dan bağımsız olarak söylüyorum. Bu yürüyen süreçte İsrail ve Amerika bizim orada başımıza çorap örmeye çalışıyor. Bu çok net. Çok net. Dolayısıyla devletin burada bir hassasiyeti var. Ve bütün planlar da benim gördüğüm bu çatışmayı karşılayacak şekilde hazırlık yapılıyor. Yani biz eninde sonunda bu İsrail'le Suriye özelinde çatışacağız. Bunu da Armageddon özelinde söylüyor değilim. Yani öyle bir şey var ya, işte Dabık'ta büyük savaş olacak, bilmem ne olacak. O daha önce de uzun uzun anlattım bunu. Trump'ın kafasındaki evangelistlerin senaryoları falan. Bu beklenen büyük savaş. İkinci büyük savaş da İstanbul'da, Konstantiniye'de olacak der İslamcılar. Bunları bir yana bırakın. Ama somut olarak benim gördüğüm, biz sıcak bir çatışmaya doğru gidiyoruz. Eğer Netanyahu iktidarda kalmaya devam ederse bu kaçınılmaz olarak gerçekleşecek diye düşünüyorum. Ve bu İsrail'in orada yaptığı operasyon. Bizim üslerimizi biliyorsunuz uçaklarla gelip bombaladılar. Israrla diyorlar ki sen buraya giremezsin kardeşim. Giremezsin. Suriye toprağına giremezsin. Sen Şam'da biz varız. Yani Colani'yi de götürürüz, onu da getiririz. Ama burada biz varız. Adam Şam'ın dibine kadar geldi zaten ve bu operasyonda da bir mesaj daha vermiş oldu. Dolayısıyla bu anlattığım çerçevede dediğim gibi önümüzdeki birkaç hafta son derece önemli. Bu pişen yemeği anlamak açısından söylüyorum. İş nereye varır hep birlikte göreceğiz. Bugünlük benden bu kadar efendim. Herkese iyi akşamlar.